Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yeni kanalımızın ikinci videosundan herkese merhaba. Bugünkü içeriğimizde ise yeni gelecek olan etkinliklere hep beraber bir göz atacağız. Peki bu etkinlikler içerisinde neler olacak diye soracak olursanız eğer, Kaos etkinliğiyle beraber gelecek olan tüm eşyaların nasıl bir etkinliğe geleceğini bugünkü video içerisinde sizlere göstereceğim. Aynı şekilde ise yeni gelecek olan altın otomatı, eski solmuş çarkımız, yeni gelecek olan eşyalarımız ve eski otellerimize beraber oldukça dolu bir video olacağını düşünüyorum. Tabi sizlere de bu yeni kanalımıza destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk olarak şu kaos etkinliğiyle beraber gelecek olan kıyafetimize ve eşyalarımıza geçelim. İlk öncelikle arkadaşlar bu tarzda bir etkinliğimiz gelecek. İçerisinde kaos kıyafetinin kendisi olacak, gardiyanı, ifadesi, beyzbol sopası gibi birbirinden farklı eşyalar olacak. Zaten kıyafete bakacak olursak eğer kıyafet benim o kadar da hoşuma gitmedi ama tabii yine sizlerle beraber şöyle kıyafete detaylı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Tabii yine bu kıyafetin üstüyle falan kombinler yapılabilir, maskesiyle de kombinler yapılabilir ama arkadaşlar bu kıyafet renk değiştirebiliyor. Yani bir kişi akladığınız takdirde direkt oyun içerisinde renk değiştirmenizi sağlayacak. Onun haricinde bu şekilde bir beyzbol sopamız gelecek. Loot sandığımız olacak içerisinde. Yine şöyle bakacak olursak eğer biliyorsunuz onun içerisinde tat ifadesi var. Yine ona benzer bir ifade de yine bu etkinlikle beraber geliyor. Direkt arkadaşlar bir ifade yaptıktan sonra bu şekilde bir tahta oturuyorsunuz. Ve son olaraktan da bu etkinlikte en çok hoşuma giden gardiyan arkadaşlar. Tabii bu etkinlik geldiği zaman gardiyan da sizlerle beraber çıkartırız. Hatta sizlere şöyle gardiyan da göstereyim. Arkadaşlar bu şekilde bir gardiyanımız var. Gerçekten animasyon olaraktan da gayet güzel ve tatlı bir gardiyan olmuş. Gelirse de seve seve kullanacağım gardiyanlardan bir tanesi olacağını kesinlikle söyleyebilirim. Ve arkadaşlar bu kaos etkinliğin birinci kısmıyla beraber bir de ikinci kısmı olacak. Birinci kısım içerisinde ise gelecek olan tüm ödüllerimiz 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde olacak. Yine ise ikinci kısımda da daha çok silahlara önem verilmiş bir kısım olacak. Arkadaşlar bu kaos etkinliğiyle beraber ortalama 4 ya da 5 tane silah gelecek. Yine ben bugünkü video içerisinde de o silahları sizlere göstereceğim. Ve size şunu söyleyebilirim ki ne sonunda ölüm anonsu bir M14 geliyor. Arkadaşlar ikinci kısımda ise bu şekilde bir M14'ümüz olacak. Ateş oranı 2, doldurma hızını 1 veriyor. Şarjör kapasitesinden düşürüyor. Bence gayet güzel bir desen. Yine ise bakacak olursak eğer kırmızı ve siyahın rengiyle beraber de gayet de güzel bir M14 deseni olmuş. Onun hemen yan tarafında ise bir bizonumuz var. Bizonu gerçekten çok güzel. Zırh delmeyi 2 veriyor. Ateş hızını 1 arttırıyor. Bizon olaraktan da yine güzel bir bizon. Bir AC-80'imiz var. Mesafe 2, doldurma hızını 1 veriyor. Yine ise bu da ölüm anonsu olan bir AC-80'imiz arkadaşlar. Dediğim gibi kaos etkinliğiyle beraber ortalama bu 3 tane silahın da gelinmesi planlanıyor.
Ve 3 tane de özelliğine bakacak olursak eğer her biri birbirinden de gayet de güzel olan bir silah desenleri olduğunu söyleyebilirim. Yine ise arkadaşlar bu kaos kıyametinden sonra gelecek olan ufak bir etkinliğimiz daha olacak. Onun içerisindeki eşyaların nasıl bir etkinliğe geleceği belli değil ama yine sizlere şöyle içindeki eşyaları da göstermek istiyorum. İlk öncelikle arkadaşlar bu tarzda bir ifademiz olacak. Zaten ben bu ifadeyi yeni gelecek olan etkinliklerde önceki kanalda sizlere göstermiştim. Onun hemen yan tarafına bakacak olursak eğer bizleri bir adet silah deseni karşılıyor. Ve arkadaşlar bu silah desenimiz ise M8 2B, ateş oranını 2 veriyor. Doldurma hızını 1 arttırıyor. Bence yine gayet güzel olan bir M8 2B deseni olmuş. Zaten oyun içerisinde öyle fazla gelecek olan bir ölüm anonslu M8 2B deseni yokken bu silahın gelmesi gayet güzel olmuş. Onun yanı sıra ise bu tarzda bir de beyzbol sopamız olacak arkadaşlar. Hemen beyzbol sopasının yan tarafına da bakacak olursak eğer yine bizleri bir adet kıyafet karşılıyor. Yüksek ihtimalle buradaki 4 eşyada sadece bir etkinliğe gelecek ve bu gelecek etkinlikte yüksek ihtimalle diyorum kaos etkinliğinden sonra geleceğini düşünüyorum. Peki arkadaşlar bu eşyalar geldiği zaman içerisinden hangisini çıkarmak istersiniz? Bunu da ise lütfen yorumlar kısmında yazın. Bence arkadaşlar bu etkinlik içerisinde ön yüzde çıkarabileceğimiz eşyalardan bir tanesi beyzbol sopası, diğeri de ise ifade olacağını düşünüyorum. Tabii ben buradan herhangi bir eşya çıkarmaya niyetim yoktur çünkü o kadar hoşuma gitmedi. Zaten bende de ölüm anonslu M8 2B deseni vardı çünkü zamanda silahlı otomata geldiğinde çıkarmıştım. Hasar 2 veren bir özelliği vardı. Evet, şimdi bir sonraki etkinliğimiz solmuş şarkımıza geçelim. Arkadaşlar bu şekilde bir katana desenimiz ve yüksek ihtimalle bu tarzda bir solmuş şarkı gelecek. Yine size solmuş şarkı bakacak olursak eğer katanamızın haricinde birbirinden farklı da silah desenleri de yine bu etkinlik içerisinde mevcut. Yine ise geldiği zaman da bu katanayla sizlerle beraber çıkarmaya çalışırız. Evet, şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimize, yani tavşan etkinliğine. Arkadaşlar oyun içerisinde biliyorsunuz iki adet tavşan kıyafetimiz var. Bir tanesi bu oyunun orijinal kıyafeti, diğeri de ise renk değiştirmiş olan versiyonu. Ve onun haricinde ise bir adet pingimiz, avatarımız, bayrağımız ve motor desenimiz de yine bu tarzda bir etkinliğe gelecek ve 10+1 çevirmesi de ortalama 300 elmastan başlayacağını söyleyebilirim. Ve arkadaşlar biz de buradaki tavşana ihtiyacımız yoktur. Çünkü buradaki iki tavşan da kendi hesabımda mevcut. Yine ise almak isteyen arkadaşlar için etkinliğini bu şekilde göstereyim. Bu kıyafete sahip olmak isteyen arkadaşlar şimdiden elmaslarını biriktirsin. Aynı şekilde ise elmaslarınızı biriktirin arkadaşlar. Çünkü oyunun en eski otellerinden iki tanesi gelecek. Arkadaşlar bunlardan bir tanesi kıyafet, bir tanesi de silah. İlk olarak kıyafeti sizlere şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu tarzı bir kıyafet etkinliğimiz gelecek. Zaten bu kıyafeti bilenler varsa bilir. Oyunun en eski otellerinden bir tanesidir. Ve içerisinde 7+3'ünden tutun 2+5'ine 1+3'üne kadar tüm kıyafetleri mevcut olacak. Yine ise ben buradan bu kıyafeti alır mıyım diye soracak olursanız tamamen o zamanki elmas durumuna bağlı. Yani geçip de 10+1 çevirmesini 300 elmasa getirip kıyafeti de 7+3 kıyafetini de 400 parça takas yaptıracaksa eğer kesinlikle almam.
Yani zaten o kadar da hoşuma giden bir kıyafet değil arkadaşlar. Yani bu kıyafeti alsam bile ben bu kıyafetle de kolay kolay da kombin yapacağımı düşünmüyorum. Tabii içimizde bu kıyafeti seven arkadaşlarımız varsa bu tarzda bir etkinliğe gelecek arkadaşlar. Tabii diyorsunuz ki ben otellerde kıyafetlere fazla önem vermiyorum. Benim ilgimi çeken daha çok silahlar diyorsanız yine ise oyunun Love Otelyesi'nden bir silah geliyor arkadaşlar. Bu Love Otelyesi de tabii ki ne MP5 Otelyesi. Yine MP5 Otelyesi'nden ise arkadaşlar bende 1+2 ile 2+5 mevcut. Onun haricinde ise diğer MP5'lerde yine bu etkinlik içerisinde gelecek. Dediğim gibi arkadaşlar buradan da silah illaki çıkarmak isterim ama bu da tamamen elmas duruma bağlı olacak. Tabi elmas durumuna bağlı olduğu şekilde de takas durumuna da bağlı olduğunu söyleyebilirim. Uygun fiyata çıkartabileceğimizi düşünürsek eğer kesinlikle buradan da sizlerle beraber bir tane de MP5 deseni çıkartırım. Şimdi gelelim arkadaşlar bir sonraki kıyafetimize. Bir sonraki kıyafetimiz ise normalde OB42 güncellemesiyle gelecekken nedense OB43 güncellemesine kadar ertelendi. Ve arkadaşlar o kıyafetimiz de bu. Gerçekten arkadaşlar kıyafete bakmış olduğumuz takdirde pantolonuyla olsun, üstüyle olsun, saçıyla, maskesiyle ya da şapkasıyla beraber gerçekten benim oldukça hoşuma giden bir kıyafet oldu. Yine ise bu kıyafet geldiği zaman da sizlerle beraber bu kıyafeti de çıkarmaya çalışırız diyelim. Gerçekten oyun içerisindeki birçok kıyafetle de oldukça güzel bir kombin ayarlayabileceğimizi düşünüyorum bu kıyafetle. Evet, bildiğiniz üzere Garena Free Fire OB43 güncellemesini getirdi ve sadece içerisinde silahlı otomatın yenilendi. Ve altın otomatı yenilemek için de 42 günlük bir süre istedi bizden. Yani silahlı otomatın süresi yarıya indiğinde direkt altın otomat yenilenecek. Neden böyle bir karar aldı bilmiyorum ama arkadaşlar altın otomata gelecek olan kıyafette gerçekten birçok arkadaşımızın hoşuna gideceğini düşünüyorum. Çünkü kıyafet konusunda da ücretsiz verilecek olan bir kıyafete göre bence gayet de güzel bir kıyafet olduğunu söyleyebilirim. İlk öncelikle bir erkek bir de kız kıyafetimiz gelecek arkadaşlar. Yine bu video içerisinde ise altın otomata gelecek olan erkek kıyafetini göstereceğim. Arkadaşlar kıyafetimiz bu şekilde bir kıyafet olacak. Yine aynı şekilde ise bu erkek kıyafetiyle beraber kız kıyafeti de gelecek. Onu yine nasıl bir etkinliğe geleceğini de videonun ilerleyen kısımlarında göstereceğim. Ama dediğim gibi arkadaşlar ücretsiz verilecek olan bir kıyafet için de bence gayet güzel bir kıyafet olduğunu söyleyebilirim. Yani 42 gün beklemek gerekiyorsa eğer bu kıyafet için kesinlikle beklenir. Tabi erkek kıyafeti güzel, kız kıyafeti hemen hemen bunun kadar da güzel arkadaşlar. Ve bu kıyafetimiz ise FF jeton takasına gelecek. Yine ise arkadaşlar FF takasındaki jetonlarla da bu kıyafeti takaslayabileceğiz. Yine kız kıyafeti olaraktan da ücretsiz verileceğini de hesaplayacak olursak bence gayet güzel bir kıyafet. Saçıyla, üstüyle, ayakkabısıyla, pantolonuyla da bence de gayet de güzel bir eşya olduğunu söyleyebilirim. Peki arkadaşlar bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Bunu da ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Ve arkadaşlar hali hazırda kanalımızı yeni açtık. Büyüme aşamasındayız. Ve sizler de destek vermek istiyorsanız eğer 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz.
Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.